Merhaba arkadaşlar. Hasan Yeniyıl Matematik YouTube kanalındasınız. Motivasyon konuşmalarımızdan 3 tane yaptık. Bu dördüncüsü. Sorusu şöyle bunun. Ben niye çok zeki değilim? Bu haksızlık değil mi? Gerçekten de öyle değil mi? Bazı insanlar var. Allah onları öyle zeki yaratmış ki mesela benim ders videolarımı hiç mesela yazmadan, çizmeden bir dinlemede anlıyor veya hocasını derste, okulda bir kere dinliyor, hemen anlıyor. Bazıları var uzun uzun dinliyor, yazıyor, çiziyor, tekrar ediyor, bir daha tekrar ediyor. Olmuyor, bir daha ancak oluyor veya hiç olmuyor. Ya bazıları çok zeki, <laughs> bazıları da böyle hani gerizekalı değil ama az zeki, zor zor öğreniyor yani. Onlara da çok işlem gerekiyor. İşte böyle bir soruyu ele aldım. Bu sorunun cevabını vermek kolay değil. Yani matematikle alakası neden var? Çünkü benim derslerimde çalışanlar pek çoğu işte zayıf öğrenci olacak, zorlu öğrenecek, yazarak çizerek öğrenecek. Ben de onu ısrarla istiyorum. Bu çocuklar bir noktadan sonra kendinden daha zeki birilerini görünce ya bu haksızlık değil mi? Bu nasıl bir dünya? Hiç adil değil gibi şeyler düşünüp psikolojilerini bozarlar diye bir matematikçi olarak ya da bu sistemi kuran kişi olarak beni takip edecek öğrencilerin psikolojilerini düzenlemek, kafalarındaki bu tür düşünceyi doğruya kanalize etmeye karar verdim. Olayın dini boyutu da var. Allah niye insanları eşit yaratmadı şeklinde. Oraya da araştırdım. Yani o alanda da çocuklarıma, öğrencilerime faydalı olayım dedim. Hadi başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir öğrenci olsun. Yani konuma bak şimdi böyle. Ben biliyorsunuz sohbet ederken de konuşurken de yazılar üzerinden gidiyorum. Hem görün hem de dinleyin, ikisi beraber diye. Bunu diğer motivasyon konuşmalarında da yapmıştım. Şöyle bir öğrenci olsun. 1. Benim derslerimi baştan başta mı çalışıyor? Yani bunu dinleyen insan böyle birisi. Yani 1, 2, 3, 4 kaçıncı dersse bu adam yani dinliyor yani. Benim derslerimi dinliyor, çalışıyor.
Yani muhatabım böyle birisi. Kaçıncı dersteyse. 2. Motivasyon konuşmalarımdan birinci, ikinci ve üçüncü videoları izlemiş. Çünkü birincide bir sanat okulu öğrencisinin soruları atarak matematik bölümünü kazanması ve hiç bitirememesi gereken bir yerde, hiç konuları görmediği halde o okuldan Türkiye 23.sü olarak bitirecek şekilde bitirmiş olması olumlu örnekti. İkinci videoda ne anlattım? Hayat yaşamaya değer, boş ver hocam, senin gibi dualar ders, yaz çiz, nereye kadar falan diyen bir tip vardı orada. Onun tahlilini yaptık. O da olumsuza örnekti. Bunlar için ne yapılabilir diye konuştuk. Üçüncüsünde ise ya ben zorlanıyorum, bana matematik zor geliyor hocam, var mı bir çare diyen bir tip vardı. Ona da yol göstermiştik. Dolayısıyla şimdi ben bugün konuşacağım insan, öğrenci tipi benim derslerime çalışıyor. Bir de üçünü de dinlemiş. Yani olumluyu da dinlemiş, olumsuzu da dinlemiş. Bir de zor gören insanın nasıl yapacağını da öğrenmiş. Tamam mı? İkinci şartı yerine getirmiş. Bu dinlemelerin sonunda anlamış ki, yani şu videoları izlemiş, çalışıyor. Anlamış ki bu dersleri, benim video derslerimi hiç not almadan sadece izleyerek anlayan zekalar var. Evet var. Kendisi ise yazarak, çizerek, tekrar ede ede ancak anlar hale geliyor. Böyle bir öğrenci modeli size çiziyorum. Zor öğreniyor yani. Ve bu durum onda şunu oluşturmuş. Allah'a karşı bir sitem hali meydana getirmiş. Ve şunu diyor hale gelmiş. Bu haksızlık değil mi? Beni niye zekası yüksek yaratmadın diye artık bir sitem, isyan hali. Niye yani? Ben niye zeki değilim? Niye ben 10 kere de öğreniyorum? Niye ben yaz çiz sonunda unutuyorum bilmem ne diyor. Kabul edin, seçtiğim konu benim alanımın bayağı dışında ama benim alanımı ilgilendiriyor. Dolayısıyla ben de bir eğitimciyim. Üniversite mezunuyum. 40 yıllık tecrübeliyim. Dindar bir adamım ben. Kaç yıldan beri ben çocuk 13 yaşında ben namaz kılan adamım ben yani. Dolayısıyla ben bu soruya eğer dini Allah'ı ilgilendiriyorsa cevap verebiliyor olmam lazım. Araştırmam lazım ki araştırdım. Size inşallah faydalı olacağım. Bu konuşma sadece Matematik sorunumuzla alakalı halledecek ama daha çok gençlerin isyanını, olumsuz duygularını, Allah niye insanları bir yaratmadı? Kimini kör, kimini topal, kimini zeki, kimini az zeki yarattı? Sorusu meşhur sorudur. Bu sorunun cevabı da verilmiş olacak. Ama en sonunda ben kendi alanıma bunu uyarlayacağım. Evet ve bu psikoloji kendisinde Allah'a karşı isyana sebep olmuş. Ya da olmak üzere. Böyle birinden bahsediyorum yani. Anladınız değil mi? Sizde bu var mı bilmiyorum. Ya da oraya doğru giden bir durum var mı bilmiyorum. Yani böyle bir durumdan bahsediyorum. Böyle kişiler için konuşacağım bugün. Bayağı da bir arkadaşlar araştırmada yaptım yani. Yani işkembeden sallamayacağım. Bir şeyler çalıştım yani. Nasıl konu? Beğendiniz değil mi? Beğendiniz, beğendiniz. Hadi bakalım. Bu konuşmam Allah inancı olan öğrenciler için yapılmıştır. Ben Allah'a inanmıyorum diyeni baz almadım. O başka konu. Yani konum o olsa ben onu da hallederim. Yani şu masanın üzerindeki bardağı görüyor gibi Allah'ın varlığını ispat ederim. Matematikçiler kolay kolay ikna olmaz. Yani Allah'ı görsem yakinim ziyadeleşmez. Böyle bir durumdayım yani. Ama o başka bir konu. O başka bir konu yani. O başka bir konu. O yüzden ben bugün konuşacağım şey Allah'a inanıyor fakat böyle işte isyanları var. Yani dolayısıyla konuşmamı yaparken bu durumu dikkate almanızı istiyorum yani. Ben kime konuşuyorum? Allah'a inancı var fakat zekası çok fazla iyi değil. Bundan dolayı Allah'a isyan eder duruma gelmiş. Ben niye çok zeki değilim? Ben böyle bir psikolojisi bozulmuş yani. Ya da bozulmak üzere. Böyle birine başlıyor. Hedefim bu. Pekala başlıyorum. Önce şu sorunun cevabını bilmek lazım. Ne o soru? Allah niçin insanları eşit düzeyde yaratmadı? Kimini kör, kimini topal, kimini zeki, kimini az zeki filan. Neden böyle yaratmamış? Bunun cevabını ben kendim söylemeyeceğim arkadaşlar. Araştırmalarıma göre bunun Allahu Teala bizzat kendisi cevap vermiş bunlara zaten Kur'an-ı Kerim'de. Bir tanesini Zuhruf suresinde vermiş. Ayet numarasını söylememenin sebebi şu: o ayetteki bir bölümün manasının işari manasını böyle vermiş tefsirciler. Yani o direkt cevap vermiyor da işari manasından buluyorlar. O yüzden ben sure dedim. Ayet numarası vermedim. Bakarsınız mealine karşılığı gelmez dersiniz ki ne alakası var? Hayır. Tefsirlerde her şey direkt olmaz. İşari manalar varmış. Tamam, bak orada şu deniyor arkadaşlar.
Biz sizi farklı seviyelerde yarattık ki birileriniz birilerinizi çalıştırabilsin. Bu ayetin ilgili yerinde bir konu var. Kafirler peygamberimizi dikkate almıyorlar. Biz zenginiz diyorlar. Sen fakirsin. Sana inananlar da fakir diyorlar ve onlar sırf kendileri zengin olduklarından dolayı, Müslümanlar da fakir olduklarından dolayı kendilerini güçlü, kuvvetli, enaniyetli, gururlu, kibirli görüyorlar ve inanmamalarının sebebi bu olduğunu söylüyorlar. Yani gurur yapıyorlar. Allah da onlara cevap veriyor. Biz isteseydik diyor peygamberi çok zengin yapabilirdik. Ama bunu yapmadık. Sonra da işte böyle cevap geliyor. Biz diyor sizi niye farklı farklı yarattık? Birbirinizi çalıştırabilirsiniz diye. Şimdi bak ben bunu biraz yorumlayacağım. Düşünün şimdi. Dünyada herkesin birer milyar doları olsa. Herkesin ama bak. Çoluk çocuk hepsinin. İlk bakışta çok güzel dersiniz değil mi? Ne güzel hayat dersiniz. Ama aslında herkesin birer milyar doları olsa insanlık bir hafta sonra hepsi ölür. Hadi canım demeyin. Bak şöyle ölür. Yahu ekmek bulamazsın. Neden? Ekmeği kim yapsın sana? O da zengin. Fırıncıya gitsen fırıncı olmalı bir kere. Niye adam fırın çalıştırsın ki? 1 milyar dolar parası var. Ya da mesela domates bulamazsın pazarda. Niye adam çiftçilik yapsın? Hiçbir şey bulamazsın. Ayakkabı boyatamazsın. Bak bir düşün bak, bakkal bulamazsın ya. Neden? Hepsi çok zengin çünkü. Kimse kimseyi çalıştıramaz ha. Demek ki insanların bazıları çok zengin olacak, bazıları az zengin, böyle bir seviyeler olacak ki birbirlerini çalıştırabilsinler. Yoksa sen işçi bulamazsın. Patron hepsi zengin. Ulan sen bina yapacaksın, işçi bulamazsın kendine. Çok makul bir cevap değil mi ya? Sadece bu bile cevap yani. Bir kere ben dünyada düzen olsun diye insanları mertebe mertebe yaptım ki birbirinizden faydalanasınız. Birbirinizi çalıştırabilirsiniz diye. Ama nasıl çalıştıracağını kurallarını koymuş. Şöyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız. İşte kötüler, iyiler falan. Kuralını da koymuş yani. Ama demek ki insanları Allah'ın farklı yaratmasının temelinde insanlık bu dünyada birbirlerinden faydalanabilsin mantığı var. Alfa gelelim. İkinci cevabı da şeyden gördüm. En'am suresinde bir cevap daha var orada. O da şöyle diyor. Biz sizi diyor farklı seviyelerde yarattık ki diyor birilerinizi diğerlerine imtihan edelim. Oo. Denemek.
Yani insanları birbirleriyle imtihan etmek. Mesela zengine ne diyor? Zekat vereceksin. Fakir olmasa zekat olmaz. Yani fakirliği ve zenginliği insanların makamlarını arttırmak için kullanıyor. Diğerine sen diyor fakirsin sabredeceksin. İsyan etmeyeceksin. Zengine diyor ki sen de diyor bununla azıtmayacaksın. Sahip olacaksın malına. Bunun zekatını vereceksin. İyilik yapacaksın. Aslında varlık da yokluk da imtihan sebebi. Bu anlamda şunu öğrendim. Mesela çok zengin bir adam düşünün. Bir de çok fakir bir adam düşünün. Birisi neye karşı sabrediyor? Zengin adam varlığıyla şımarmamaya, kötü kadınlara, kötülüklere, içkiye, kumara vesaireye gitmemeye sabrediyor. Günaha girmemeye sabrediyor. Bir sabır var. Varlığını kötüye kullanmamak için sabrediyor. Diğeri ise sabrediyor açlığa karşı, daha kötüye karşı, isyan etmemeye karşı sabrediyor. İkisi de sabrediyor. Şimdi bak, ikisi de sabrediyor. Bunlar eğer ikisi de sabırları sonucu cennete girseler aynı seviyeye gelirler. Yani ikisi de cennet kazanıyor. Birisi varlığa karşı onu iyiye kullanma, kötülüklerden çekilme konusunda sabrederek, birisi de isyan etmeme konusunda kullanarak aynı farklı şekildeki sabırlarla aynı makama, cennet makamına gitmiş oluyor. Demek ki varlık da yokluk da insanı cenneti kazandıran bir argüman. Olaya böyle bakacaksın şimdi kardeşim. Sana Allah eline ne imkanlar vermişse sen bununla cenneti kazanacaksın. Ne diyor bir sürü ayette? La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Mesela meşhurdur bu. Hep okunur. Biz insana diyor altından kalkamayacağı yük yüklemeyiz diyor. Teklif etmeyiz diyor. Yani sana ne vermişse Allah onunla imtihana tabi tutuyor. Zengin değilsen sana niye zekatını vermedin, niye şunu yapmadın diye sorgu çekmiyor ki. Herkesin sorgusu farklı oluyor. Demek ki Allah insanları farklı seviyelerde yaratmış ki onu onlarla o şekilde imtihan etsin. Birbirleriyle imtihan etsin bu şekilde. İkinci cevap da böyle gelmiş. Üçüncü bir cevap var arkadaşlar. Bu da Kur'an-ı Kerim'in Hazreti Musa'yı çok yerde anlatıyor. Onu gördüm. İşte o Hazreti Musa Tur'a çıkıyor ya, Tur Dağı'na. Allah'la görüşmeye iki defa çıkıyor. İşte çıkmalarının birinde bir konuşma var Allah'la arasında. Kur'an-ı Kerim bu konuşmaları pek çok surede anlatıyor. İşte onlardan bir tanesi. O sorulardan bir tanesi. Tur'da sorduğu bir soruya, Hazreti Musa'nın sorduğu bir soruya Allah'ın verdiği bir cevap var. Bizim sorumuza da cevap veriyor. Ben onu size buraya gelmeyecek sözlü anlatacağım.
Bu arada Hazreti Musa'yı çok seviyorum ben. Çünkü çok dobra bir peygamber. Benim aklımdan geçen böyle ilginç sorular vardı. O sormuş bizzat onları. Allah ondan razı olsun. Mesela bir tanesi budur. Diyor ki o Allahu Teala'ya, Ya Rabbi diyor, keşke Arapçasını bilsem böyle de konuşsam size. Ya Rabbi diyor, sen diyor bana göster kendini diyor, göreyim seni. Şimdi hangimiz merak etmez ki bu soruyu? Ya o orada onunla konuşuyor. Nasıl bir ortamsa o Tur Dağı'ndaki o Tuva Vadisi, nasıl bir ortamsa onun bir ses duyuyor yani. Dolayısıyla bana göster kendini göreyim diyor. Şimdi hangimiz böyle bir soruyu Allah'a sormak istemeyiz ki? İsteriz. Ne güzel bak bu sormuş işte. O da cevap vermiş. Demiş ki ya Musa sen beni göremezsin. Yani senin vücuduna taktığın bu gözlerle bu imkanlarla göremezsin. Bak demiş. Şu dağa tecelli edeceğim. Tecelli edeceğim diyor. Bak dikkat et. Tecellinin ne farkı var? Tecelli ne demek biliyor musunuz? Tecelli şu demek. Mesela güneş çok sıcak değil mi? Güneşin kendi öz varlığından bir küçücük kıvılcım senin gözünün içine girse mahvolursun. Yanarsın yani. Kör olursun. Ama güneşin o ışığı var ya, o kaç milyon kilometreydi? 8 milyon. 8 milyon kilometre mesafeyi geçiyor. Sonra senin gözünün bebeğine o ışık geliyor değil mi? İşte buna tecelli deniyor. Yani çok uzaktan sana ulaşıyor. Ama kendi öz varlığından bir parça küçücük gelse gözünü seni kör eder. Tecelli o demek. Yani Allah bizzat varlığı gelmiş değil. Tecellisiyle oraya tecelli ediyor. Bizzat kendisi gelmiyor oraya. Diyor ki bak şu dağa ben tecelli edeceğim diyor. Bak diyor o dağa. Eğer o dağ yerinde durursa sen beni görürsün diyor yani. Dağa bakıyor. İşte devamında anlatıyor ayetler. Bayılıyor. Paramparça oluyor dağ çünkü. Ayıldığında tövbe ediyor, istiğfar ediyor. Rabbi beni affet diyor. Ha, buradan bir cevap veriyoruz. Bizim gözümüzün bu dünya şartlarında Allah'ı görmeye ayarlanmamış. Göremezsin diyor yani. Bu imkan yok. Nasıl ki bir bardak içerisine bir varil su sığmaz. Sığdırmaya çalışsan illa sığsın, illa sığsın, aptalsın sen demektir. Bir bardağın içerisinde bir varil su sığmaz. Hele bir bardağın içerisinde bir deniz suyu dökmeye çalış. Yani bunun gibi o ters bir şey. Biz bu dünyada Allah'ı göremeyiz. Alimler ne demişler? Biz cennetteki yeni yaratılmış olan azalarımızla onu görebileceğiz demişler. Görebileceğiz diyenler var. Ayrı bir konu bu. Ama bir cevap var burada. Peki buradan bize cevap nasıl oluyor bu? Devamında oluyor çünkü. Bu soruyu soruyor Hazreti Musa. Allah cevap veriyor. Arkasından da şunu söylüyor. Ya Musa, sen sana verdiğim nimetlerin karşılığını ver diyor. Yani ben sana bak konuşuyorum, bir nimet. Tevrat veriyorum, bir nimet. Sana verdiğim nimet neyse onun hakkını ver diyor. Buradan bize bir ders çıkmıyor mu? Yani ben diyorum ki işte ben çok az zekiyim, çok zeki yapın Allah'ım. Ya bunu deme işte diyor yani. Ben sana ne vermişsem onun hakkını ver. Onun hakkını ver. O zaman her insan Allah kendisine hangi nimeti vermişse az zekiyse az zeki, çok zekiyse çok zeki, çok zenginse çok zengin. Neyse ne, fakirse fakir. Ne kadar nimet. Çünkü illa ki sana bir nimet vermiş. Senin var olman, vücudunun sağlıklı olması, konuşabiliyor olman, görebiliyor olman, bunlar hepsi bir nimet. Sana ebedi cennet verecek olması, yaratılmış olman, yani çok nimet var, saymakla bitmez. Ha sen, sana ne verdiysem ben, onun diyor karşılığını ver. O zaman her insana diyor ki bu anlatılan şey. Ey insan, bak kendine. Sana Allah'ın verdiği nimetleri bir düşün. Diğerininkini değil. Çünkü diğerine verdiği nimetler onunla alakalı. Ben onu öyle sorguya çekeceğim. Ama sana verdiği nimetleri düşün ve sen sana verdiği nimetlerle en iyi ne yapabiliyorsan onu yap. Buna şükür deniyor. Sana verilen şeylerle en iyi ne yaparsın? Evet, ben öğretmenim. Bana verilen nimetlerle en iyi ne yaparım? Onu düşüneceğim. İşte dersime geç girmem. Hakkıyla dersimi anlatırım. Haksızlık etmem. Yazıda okurken geçiştirmem. Velilerle diyaloğum iyi olur vesaire. Herkes kendine fabrika mesela fabrikatörse eğer ben ne yaparım bunun karşılığında? İşte işçilerim hakkını veririm. İşte haksızlık etmem. Maaşlarını zamanında veririm. İşçi için konuşalım. İşçinin için nedir hakkını vermek? İşte mesaiden çalmaması, işte zamanında gitmesi vesaire. Her bir kesim Allah ona ne imkan vermişse bununla cenneti peyleyecek. Onun hakkı neyse onu verecek. Ne diye şimdi o zaman aptallar gibi bana niye o verilmemiş? Bana niye o? Arkadaş sana ne verilmişse onunla cenneti kazanmaya bak. Kafayı mı yedin sen? Bu şekilde mutlu olunmaz ki. Herkes zaman bir diğerine baksın. Hiçbir zaman mutlu olmazsın ki. Çünkü herkes için bir virüs vardır. Suyum da olsun, arabam da olsun. Bu niye arabam yok? Niye villam yok? Niye iki tane yok? Niye dünyayı versene bir tane daha dünya istersin? Bunun sonu bir tane daha cevap var. O da şu. Fecr suresinde bir cevap daha var. Ben bunu namazlarımda okuduğum için biliyorum. Size öyle anlatmak istiyorum. فَأَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَبْتَلَاهُ biz insanı diyor denediğimiz zaman Rabbuhu, Rabbi insanı denediği zaman فَأَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ ve ona bir sürü ikram ettiğimiz zaman فَيَكُولُ der ki diyor o Rabbi ehane, Rabbi ekramen. Rabbim bana ikram etti. Bu cümle şu mana geliyor. Yani biz insana denemek için, onu imtihan etmek için varlık, bir sürü güzel şeyler ikram ettiğimiz zaman der ki, o Rabbim bana ikram etti. Ben çok hak ettim bunu. Ben oh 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 der. Ayet devam ediyor. Diğer ayet. Ve emmel insanu izâ mebtelahu fekadara aleyhi rızkahu. Bu kez diyor yine biz insanı denemek için, insanı diyor denemek için kıssak diyor onun rızkını. Rızkını kıssak bu sefer. Tam tersine yani onu böyle rızkını kıssak yani. Feyekulu. O zaman der ki insan diyor. Ehanen. Rabbi ehanen. Rabbim bana ihanet etti. Beni sevmiyor. Beni kenara attı. Hep onlara veriyor der. Cevap geliyor. Kella. Arapçada kella demek öyle değil demek yani. Sonra iddia ediyor neden olmadığını. Burada anlıyorsun ki varlık içerisinde şımaran, oh ne güzel ikram et deyip de gereken görevleri yapmamak bir imtihan, kaybettirir o. Diğeri yokluk içerisindesin ama sabredersen kazanırsın. Dolayısıyla o ihanet demezsin. Allah ihanet demezsin. Allah bana bunu vermiş, ben de bunun hakkını vereceğim dersin. Dolayısıyla her iki durumda imtihan diyor yani. Biri sevinmesin, onunla kaybedebilir. Biri üzülmesin, onunla kazanabilir demiş oluyor. Bu müthiş bir cevap. Ama insan psikolojisi böyle bir şey. Varlık halinde ekramen. Ne güzel. Yokluk halinde ehanen. Hainlik etti. İnsan böyle bir varlık yani. Şimdi ben bu kadar şey anlattım. Sonuç cümlelerimi artık toparlamak istiyorum. Sonuç olarak kardeşim sen az zeki misin? Normal zekada mısın? 3 kere 5 kere de mi öğreniyorsun? Peki ama Allah'ın sana verdiği nimetlere bak. Var olmuşsun, sağlıklısın, dinleyip anlayabiliyorsun. Ellerini ayaklarını tutuyor. Bak okuyorsun. Efendim sen bütün bunları düşün ve sen bunlardan sorumlusun. Bunlarla en iyi ne yapabilirsen onu yap. Herkes dünyada doktor olmayacak ki. Herkes dünyada en zekilerin gittiği okullar olmayacak ki. Normalleri de olacak. Ziraat mühendisi de lazım buraya. O da lazım, bu da lazım. Dolayısıyla sen sana verilen kabiliyetler ne kadarsa onlar üzerinden kendine bir yer bulmaya çalış. Oradan cenneti peyle. Oradan cennet kazan. Önemli olan cennet kazanmak değil midir? Çok varlık halindeyken cennet kazanmak fark etmez ki. Sende ne varsa onunla ne yapman gerekiyorsa, Allah'ın rızasını nasıl kazanacaksan onu yaparsın. Ebedi aleme kazanırsın. Arkadaşım bunun dikkatini çekerim.
Ebediyetten bahsediyorum. Yani dünya kısacık bir yer, 3 sene, 5 sene. Ama buradaki şeyler sayesinde sen sonsuz bir hayatı yaşayacaksın cennette. Hem de nasıl cennet? Şimdi orayı kazanacağın şeyler buradan geçiyorsa, ha fakir olmuşsun, ha az zeki olmuşsun, ha çok zeki olmuşsun fark etmez. Sen sana verilen şeylerle en iyi yapmaya çalışırsın ve orayı kazanırsın. Ve selam. Umarım iyi bir tahlil, iyi bir cevap olmuştur. Sizi ikna edebilmişimdir.